Şimdi evimize geldik bak. Tamam, şimdi ne yapacaktık? Lan ne yapacaktık, onu kırmadık.
Şimdi arkadaşlar bir tane video biliyorum. Bak. Kankacığım kalk. Kankacığım öyle yap. Kalk, kankacığım öyle yap. Şimdi azıcık ileri, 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 ileri. İleri, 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 ileri.
Lan oha, ne kadar ileri.
Azıcık daha. Tamam, tamam, tamam. Şimdi yap kankacığım aynısını. Bekle kankacığım.
<laughs> Lan ne yapacağım? Ne yapacağım?
Kankacığım. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar bir şey demeyi unuttuk. Aşağıda beğeni var. Beğeni yapın.
Gerizekalı, aşağıda beğeni yok. Arkadaşlar aşağıda abone, kenarda da
Abone, abone, abone. Yukarıda çene, beğeni. Beğeni.
ben YouTuber'ım arkadaşlar. Bu YouTuber değil.
Ben YouTuber'ım.
Senin adın ne? Benim Ali ve İpek valla. İpek ve Ali.
Benimki de Elisa ve İpek.
Elisa kim lan gerizekalı?
Kuzenim, onu koydum. Evet arkadaşlar. Ben gerizekalı dedi bu arada.
<laughs> Çünkü gerizekalı arkadaş.
<laughs> Abone olmayı unutmayın. Beğeni de yanda, onu da yapın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar. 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 Şimdi ben seni çekeceğim videoda, bekle.
Arkadaşlar beni çekecek bu.
Yok şimdi. Öbür videoda. Arkadaşlar dördüncü videomuza gelmesini, beşinci videomuza gelmesi çok istiyorsunuz. Çok güzel bir beğeni gelirse, abone gelirse çok iyi bir video çekeceğiz bu sefer. Daha uzun çekeceğiz. Hemen bitiriyoruz zaten.
Evet, daha
Görüşürüz.
görüşürüz.